Hepinize merhaba.
Merhaba.
Yine bir ortak video ile karşınızdayız. Tanıyanlar tanıyor, tanımayanlara kısaca söyleyelim. Ben psikolojik danışmanım, eşim de öğretmen, müzik öğretmeni, piyano öğretmeni. Dolayısıyla ikimiz de eğitim öğretim alanında çalışıyoruz. Eğitim öğretim alanında çalıştığımız için ortak değinmemiz gereken bir takım şeyler olduğunu düşündüğümüz için genelde yazılar çok okunmuyor, videolar genelde izlendiği için bizim insanlarımız tarafından böyle bir video hazırlayalım dedik. 5-10 dakikalık doğaçlama bir şekilde takılacağız. Konu şu. Bu aralar çok sıklaştı. Öğrenci velilerimiz genelde bizlere bir şekilde ulaşıyorlar. Bana ulaşıyor benim velilerim, eşimin velileri eşime ulaşıyor. Bazen çocuklar bizzat ulaşıyorlar bizlere. Bazen eş, dost, akraba bize ulaşıp fikir almak istiyor. Sorunları şu. Özellikle son zamanlarda, son birkaç haftadır uykuyla ilgili sıkıntılar çekiyorlar. Yani sabah uyanmak bilmiyor çocuklar. Çocuklar derken de ortaokul, lise öğrencileri vesaire bu gruptan bahsediyoruz. Sabah uyanmak bilmiyorlar, canlı derslerin başına geçmek istemiyorlar, ders yapmak istemiyorlar. Ne yapmak istediklerini sorduklarında da bilmiyorum ki canım hiçbir şey yapmak istemiyor gibi şeyler söylüyor çocuklar anne babalarına. Bunlar da doğal olarak anne babaları kaygılandırıyor, endişelendiriyor. Acaba çocuğum depresyona mı girdi? Acaba çocuğun önemli bir sıkıntısı mı var? Veya çocukların gelecekleriyle ilgili kaygılanıyorlar. Sınavla ilgili, ya canlı dersin başına geçmiyor benim çocuğum bir türlü falan. Ya nasıl olacak bu işler falan diye kaygıları var. Bununla ilgili hem bir psikolojik danışman olarak hem de bir öğretmen olarak, değil mi? Bir şeyler söyleme gereği duyduk. O yüzden böyle bir video hazırlıyoruz. Çenem de düştü. <laughs> Konuşmaya ihtiyacım varmış bayağı. İlk hangimiz başlayalım?
Sen devam et.
Ben devam edeyim. Coştum nasıl olsa falan. Şimdi şuradan devam etmek istiyorum. Nereden? Evet. Anksiyete belirtileri gösteriyor çocuklar. Bundan bahsedeyim ilk önce. Anksiyete nedir? Türkçesi tam karşılığı herhalde sanıyorum. Korku demek. Anksiyete belirtilerinden bahsetmek isterim size kısaca. Anksiyete belirtileri şunlar: korku, panik, huzursuzluk, uyku problemleri yaşamak, hiç uyumamak, doğru dürüst uyuyamamak, sabah erkenden kalkmak ya da yataktan kalkamamak, çok geç saatlere kadar uyuyamamak gibi. Soğuk soğuk terlemek, soğuk, terli, uyuşmuş ya da karıncalaşmış eller ve ayaklar, nefes darlığı çekmek, kalp çarpıntıları yaşamak, mide bulantısı, baş dönmesi gibi durumlar yaşamak şeklinde belirtileri olan bir durum. Tabii bunları yaşayan herkes anksiyete yaşıyordur diyemeyiz. Yani nefes darlığı yaşayan herkes anksiyete yaşıyordur ya da kalp çarpıntısı çeken bir kişi anksiyete içine girmiştir falan diyemeyiz. Ama genelde kısaca belirtileri bunlar, fiziksel belirtileri aklına kalan.
Bununla baş etmenin yolu da şu: iyi bir uyku şart. Birazdan o konuya biraz daha ayrıntılı değineceğiz. Egzersiz yapmak şart. Şu sıralar tabii dışarı çıkmak problem. Spor salonlarına gitmek zaten artık bir problem pandemiden dolayı. Ama egzersiz yapmayacak mıyız? Hayır. Evde ufak tefek egzersizler, belki bir müzik açarak falan çeşitli şeyler yapılabilir. Ve iyi beslenme şart. Yani uyku, egzersiz, iyi beslenme. Bunlara dikkat edip ve kafeinli içeceklerden mümkün olduğunca uzak durmak. Çok miktarda kafeinli içecek tüketmemek anksiyeteyle başa çıkabilmek için önemli şeyler. Anksiyeteden gelmişken de depresyondan kısaca bahsedeyim, ondan sonra sözü sana bırakacağım. Depresyon nedir? Sürekli üzüntü içinde olmak ve ilgi kaybına neden olan bir duygu durum bozukluğudur depresyon. Çok kısa bir şekilde bu. Sebepleri çok çeşitli olabilir. Düşük benlik saygısı bunlardan biri. Birilerine bağımlı olma, arkadaşlarına, ailesinden birine bağlı değil de bağımlı olmak. Aşırı öz eleştiri. Herkes öz eleştiri yaparken ben kendimi çok eleştiririm mesela. Ama kendime çok da saygı duyuyorum. Hani aşırı öz eleştiri yapmam, kendime acımasızca davranmam o konuda. Bazı ilaçlar depresyona neden olabiliyor. Hormon dengelerinin bozulması depresyona neden olabiliyor. Aslında günlük hayatta benzer cümleler içinde benzer anlamlarda kullanılsalar da birbirine yakın ama farklı şeyler anksiyete ile depresyon. Şimdi ikisinin farklarından da bahsedeyim, ortak noktalarından da bahsedeyim, kendi konumu kapatayım. Depresyonun belirtileri kısaca isteksizlik, uyku ve iştah bozuklukları, aşırı bir üzüntü. Zaten depresyon adı üzerinde deprem, depresif, depresyon sanırım aynı kökenden geliyor bu kelimeler. Yıkıntı, çöküntü anlamı geliyor. Tam Türkçesi bu aslında, çöküntü. Ruhsal anlamda bir çöküntü tabii. Üzüntü, özkıyım düşüncesi, değersizlik hissi, fiziksel anlamda yorgunluk gibi şeyler depresyonun genel belirtilerinden biri. Kısa tutmaya çalışıyorum, zamanımız kısıtlı olduğu için. Anksiyetenin belirtileri de şunlar: terleme, nefesin hızlanması, hızlı nefes alıp verme, biraz önce bahsettiğim gibi gerginlik hissi, yüksek kalp atışı, tehlike ve panik duygusu. Tabii bu ikisinin, depresyonla anksiyetenin ortak özellikleri de var. Bunlar zaten ikisinin birbirine karışmasına neden oluyor genelde. Endişe, psikosomatik ağrılar, huzursuzluk, kararsızlık, konsantrasyonda güçlük çekme, bir şeylere odaklanamama gibi durumlarda depresyonla anksiyetenin genel ortak özellikleri oluyor. Öğrenci velileri de doğal olarak çocuklarının sabah uykudan uyanmak istememeleri, yataktan kalkmak istememeleri, gün içinde birçok şeye isteksizlik duymalarından dolayı acaba çocuğum depresyon mu yaşıyor, acaba çocuğum anksiyete mi yaşıyor gibi kaygılar yaşıyorlar. Bununla ilgili neler yapılabilir? Bunlardan bahsedelim o zaman. Çok konuştum. Sıra sende. Ben de biraz dinleyeyim.
Ben önce ebeveynlere çocuklarının ders çalış, dersin başına neden geçmiyorsun sıkıştırmasından vazgeçmelerini <laughs> öneriyorum önce.
Hı.
Bunu bir öğretmen olarak önermem ters gelebilir size ama önce bunu öneriyorum. Çünkü şu süreçte belki de dinlenilmeye, konuşulmaya, anlaşılmaya, değerli olduklarını hissetmeye ve başarılı olacaklarını bilmeye ihtiyaçları var.
Motivasyona ihtiyaçları var bir anlamda.
Motivasyona ihtiyaçları var. Yani onların üstüne gidildiği müddetçe de onlar uyumaya devam edecek. Hatta sizinle tartışmaya başlayacaklar ya da tartışıyorlardır. Çok büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum.
Muhtemelen tartışıyorlardır yaş grubu olarak, öyle düşünüyorum.
Bir de süreçle ilgili çok fazla yan yana gelip artık diyalog kurmak zorunda kaldı ebeveynler. Çünkü çocukların kendi dünyaları arkadaşlarından ayrıldı. Ebeveynlerin de aslında kendi dünyalarından ayrıldı. Herkes birbirine sardı gibi bir durum yaşanıyor.
<laughs> Aynen.
O yüzden önce anlamak birbirimizi. Çocuklar için de şunu bilmelerini istiyorum. Gençler diyeyim, benim kendi çocuklarım, öğrencilerim için.
Ben çocuklar diyorum, sen gençler diyorsun.
Ben gençler diyeyim.
Ortaokul ve lise farkı biraz.
<laughs> Evet, liseli öğrencilerim. Benim güzel çocuklarım. Onların da önce annelerinin, anne ya da babalarını ya da yaşadıkları diğer ebeveynler olabilirler. Bunu anne baba olarak kısıtlamayayım. Halasıyla, teyzesi, dedesi, anneannesiyle yaşayanlar olabilir.
Velileri diyelim, evdeki büyükler olabilir diyelim.
Onlarla yaşadıkları süreçte neden kaygılandıklarını söyleyeyim. Bir kere sizin geleceğinizle ilgili sizin kadar kaygılılar. Bunu yanlış ifade ediyor olabilirler. Sizi incitmiş olabilirler. Ya da işte üstünüzde baskı kuruyor olabilirler. Ama bu onların sizi çok sevdiğini bilmenizi istiyorum. Biliyorsunuzdur, tahmin ediyorsunuzdur ama belki de bu aralar duymaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz.
Ya biliyorlardır, evet. Bir de bu sürecin içinde bir de ergenlik dönemini kattığımızda ki o başka bir video konusu, her şey üst üste gelmiş oluyor bir anlamda.
Evet. <laughs> Her şey böyle işte. Ama sizin bu duygularınızdan, olumsuz duygularınızdan nasıl kurtulursunuz? Bir kere önce düzenli bir saatte uyumayı deneyin. 11 ile 2 arası vücudunuz melatonin salgılar gençler. O salgıladığı melatonin hormonu bizim vücudumuzun iyileşmesine, sağlıklı uyumamızı ve çok dinç ve dinamik ve mutlu uyanmamızı sağlar.
Bir hormon melatonin.
O saatte uyumaya çalışın.
Bunu neresi salgılar? Bilimsel kısa bir şey söyleyeyim. Beynin hemen alt tarafında epifiz bezi, diğer adı pineal bez dedikleri bir küçük bir organ vasıtasıyla bu hormon salgılanır.
Epifiz bezi var. Hı? Aynen.
Ne zaman salgılanır genelde?
O saatte uyuduğunuzda, sessiz ve karanlık bir saatte, o saatte uyuduğunuzda, 11 ile 2 arasında uyuduğunuzda bu salgılar ve sizin iyileşmenizi sağlar.
Gece karanlıkta, evet.
Bilinçaltını temizleyen bir hormon olduğunu düşünüyorum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bunu araştıracağım.
O konuda bilgim yok. Ama kan basıncını düzenliyor, onu biliyorum.
Kan basıncını düzenli, organların iyileşmesini sağlıyor. Bir de bir şey daha, mideden bahsettim. Mide bulantı ve ağrısından bahsediyor öğrencilerim genelde bana.
Hı hı.
Vücudumuzun ikinci beyni midesidir.
Hatta ben de birinci beyin belki de bilmiyorum.
<laughs> Aynen olabilir.
<laughs> 100 kiloluk bir adam olunca.
Yemeği çok seviyorsun. İkinci beynidir. Sizin zihniniz ne kadar rahatsa mideniz o kadar sağlıklıdır. Bunu hiç unutmayın.
Doğrudur ama benim bazen zihnim çok yoğun olduğunda, çok yorgun ya da çok öfkeli, çok üzgün olduğumda genelde bir şey yiyemem.
Mide bulantısı.
Mideme kramplar girer, ağrılar girer falan. Hani yani böyledir.
Evet.
Değil mi?
Bir de hobiler edinmeye çalışın.
Bu önemli.
Bu önemli. Gerçekten önemli.
Gerçi hepsi önemli ama bu asıl çok önemli bence.
Evet. En önemlisi hobi edinin kendinize bu süreç içinde. Ben yıllar önce işte takı yapıyordum. İşte bu süreçte tekrar başladım. Ne kadar da piyanoyla deşarj olsam da ikinci bir rahatlama yeri aradım. İşte dans edebilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz, kendi kendinize evde spor yapabilirsiniz. Bütün bunlar sizin için odaklanmanızı da sağlayacak etkinliklerdir bunlar. Bu süreç, bunu da atlattığınızda işte siz zihnen rahatlamış olacaksınız.
Zihnen rahatlatacak şeylerdir bunlar.
Bir önerim var size. Dil öğrenmeyi seven gençler için bir öneri size. İngilizce ya da Almanca parçalar dinleyin, Türkçelerini öğrenin, kelime öğrenin.
Ne demek istiyor acaba bu diye kelime dağarcığını geliştirmek.
Onları hafızalamaya çalışın, ezberlemeye çalışın. Bu bile bir hobidir, fikirdir.
Bir fikir tabii. Bunu yapabilecek olan vardır, yapmak istemeyen olabilir.
Yapabilirsiniz. Yapmak istemeyen olabilir.
Hı? Bir fikir sadece.
Sadece bir öneri bu.
Evet.
Bir de her zaman yaptığınız şeyleri yapmayın. Yani atıyorum caz müzik dinliyorsanız o gün metal müzik dinleyin. Hiç dinlemeyeceğiniz <laughs> bir müzik türünü dinleyin.
Evet, metal müzik dinleyin. <laughs>
Anneniz çiçek suluyorsa ya da işte ablanız çiçek suluyorsa ebeveynlerinizden bir tanesi, o gün siz sulayın o çiçeği. Yani günlük yaptığınız rutinlerin dışında bir davranış edindiğinizde zihin yeni bir kapı açıldığını düşünerek mutlu olur ve rahatlar.
Evet.
Bilinçaltını temizleme yöntemlerinden bir tanesi bu.
Hobi çok önemli.
Ama en önemlisi hobi.
Ama ülkemizde hobi anlayışı çok yok. Hobi kültürü çok yok. Yani hobiyle uğraşan bir adam boş beleş işle uğraşıyormuş gibi bir algı var. Yani hep böyle.
Öyle değil ama. <laughs>
Mesela ben evimizde kocaman bir akvaryumumuz var. Devasa bir şey, öyle böyle değil. Canlı bitkilerin olduğu bir akvaryum. Ben 30 küsur yıldır akvaryumla uğraşıyorum. 12-13 yaşlarından beri. Hiç akvaryumsuz kalmadım. Benim en önemli hobimdir. Mesela gün içinde birçok şeye öfkelendiğimde, yorgun hissettiğimde bile kendim fiziksel olarak yorgun hissettiğimde bile akvaryumla ilgilendiğimde orada akvaryumun temizliğini yapmak, balıkları yemlemek, peyzajını yapmak, bitkileri kırpmak, yolmak falan gibi şeyler beni müthiş rahatlatıyor. Bugün de rahatlattı mesela. Veya gitar çalmak. Yani hobiler kişiye göre değişir. Mutlaka sizi evde rahatlatacak bir hobi vardır. Evde zaman geçirmek için bu hobi kültürü ülkemizde maalesef çok fazla olmadığı için insanlar genelde evde kalma süreci içinde şu anda duvarlar üzerime geliyor, eve dışarı çıkmam lazım falan gibi durumlar içine giriyorlar bence. Ne düşünüyorsun bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum.
Ben bir şey çok merak ediyorum. Öyle düşün. Bir de bu süreçle ilgili paniğe kapılıp evden hiç çıkmak istememe duygusuyla ilgili ne düşünüyorsun? Ben mesela hiç çıkmak istemiyorum.
Yani
Beni de evden çıkartamıyorlar.
Evet.
<laughs>
Yani sağlıkla ilgili endişelerden dolayı çıkmak istemiyorsun.
Evet. Ama ben normalde de ben evcimen bir insanım ama bu süreçte hiç çıkmak istemiyorum.
Ama sen normalde de evden dışarı çok çıkmayı çok seven bir insan değilsin. Hı?
Kendimi çok iyi hissediyorum evdeyken ama dışarı adım attığımda ciddi panik ataklar yaşıyorum. Nefret ediyorum aslında dışarıda olmaktan şu anda.
Evet. Bu başka bir videonun konusu olabilir. Uzun uzadıya anlatmak için ama şu an çok kısa bir şekilde şu.
Değil mi? Ama benim gibi bunu yaşayan insanlar var diye düşünüyorum.
Hı? Var var, evet.
Yalnız değilimdir herhalde.
Bence değilsin.
<laughs>
Çok kısa bir şekilde malum durumdan dolayı, sağlıkla ilgili malum endişelerden dolayı dışarı çıkmayı şu anda istemiyorsun. Evde huzurlu hissediyorsun kendini. Zaten evcimen bir insan olduğun için bunu da üstüne koyduğumuzda bu durum oluyor kısaca. Ama bu daha sonra yapılabilecek çok geniş kapsamlı bir video konusu olabilir. Yani konunun en başına döneyim mi? Uyku problemleri, yataktan kalkamamak, günlük yapılması gereken şeylerle ilgili olarak isteksizlik duymanız şu süreçte normal, gayet normal ama normal değil de tabii ki hiçbir şey yapmayacağız anlamına gelmiyor bu bence.
Tabii ki gelmiyor.
Bu olumsuz durumla başa çıkabilmek için evde kendiniz bir şeyler yapmanız gerekiyor. En başta dediğim gibi ben tekrarlıyorum hep ama uyku düzeninize dikkat edeceksiniz, beslenmenize dikkat edeceksiniz, egzersizler yapacaksınız.
Hobi edineceksiniz.
Bu herkes için geçerli. Bunun dışında hobi edineceksiniz. Belli bir takım hobiler sizi rahatlatacak şeyler. Bu kişiye göre değişir işte. Mesela ben akvaryumla uğraşıyorum ama sen akvaryumlardan, balıklardan nefret ediyor olabilirsin.
Kesinlikle.
Gayet doğal hani gibi.
Benim yeğenim sevmiyor mesela.
Kısaca bu. Bu şekilde bir anda değil ama yavaş yavaş bu problem önemli ölçüde azalabilir diye düşünüyorum. Enerji ihtiyacı var insanların artık psikolojik anlamda biraz da.
Evet.
Bu enerji size bağlı. Düşünce sisteminize bağlı. Biraz önce eşimin de bahsettiği neydi o hormonlu? Melatonin salgılanmasıyla ilgili tedbirleri almanıza bağlı. Uyku düzeniyle ilgili biraz da.
Sen bana hep şey diyorsun. Mesela ben böyle takılırım bir şeye, çok canım sıkıldığında aynı şeyleri söylerim. Bugün çok mutsuzum, bugün çok yorgun hissediyorum, bugün kötü hissediyorum, bugün uyumak istiyorum, canım uyumak istiyor, canım uyanmak istemiyor falan gibi söylediğimde bunu çok sık tekrarlarsan bu düzelmez diyorsun.
Evet. Söyler.
Bu gerçekten böyle.
Öyledir ama.
Yani konsantrasyonla ilgili.
Konsantrasyonla ilgili bir şey bu biraz. Sen farkında olmadan konsantre olarak bunu söylüyorsun kendine ve o oluyor ondan sonra.
Bir de bilinçaltından bahsedeyim. Bilinçaltı o kadar güçlü ki. Yani sen neye inanırsan bu ona inanıyor ve sana bunu yaşatıyor. Olumlu şeyler düşünün. Başarısız olacağınızı, kötü olacağını düşünmeyin bir şeylerin.
Evet. Murphy kanunları gibi aslında.
Ondan uzaklaşın. Ay, <laughs> Murphy kanunu.
Değil mi? Hani bilmiyorum.
<laughs>
Bunun bir bağlantısı var mıdır şey? Mesela ben arabayı ne zaman yıkarsam yağmur yağar o gün.
<laughs>
Şakır şakır yağmur yağar. Ya da buna benzer şeyler. Hani bilinçaltı ile ilgili bir şey yok. Ben arabayı yıkattığım için yağmur yağmıyor. Ama yağmur yağacağını beynim algılayıp bir şekilde arabayı yıkamak için araba yıkamalıyım diye gidiyorum böyle otomatik olarak falan. Bilinçaltı önemli.
Evet, kesinlikle çok önemli. Çok güçlü.
Güzel koşullamak önemli beyni.
Evet, kesinlikle. Bir de hipnozu biliyorsunuz, insanlar hipnoza girdiklerinde hiç yapamadıkları şeyleri de yapıyorlar. Bir çeşit hipnozdur bilinçaltını. Ne kadar etkilersen o kadar iyi hipnoz edersin.
Self hipnoz bir anlamda kendi kendini hipnotize etmek gibi.
Aynen öyle. Ha, şimdi siz içinizden bunu izlerken şunu düşünüyorsunuz. Sizin söylediğiniz şeyleri siz uyguluyor musunuz? Uygulamaya çalışıyoruz.
Yani.
Emin olun hepimiz aynı durumdayız. Sizinle aynı duyguları hissediyoruz. Yalnız değilsiniz. Çünkü insan bunu yaşadığında sadece kendisi yaşıyormuş gibi hissettiği için de böyle oluyor. Belki bir şeyden bahsedeyim, bir şeyden daha bahsedip ve konuyu kapatayım. Bu süreç içinde sevdiğimiz insanları kaybettik. Ben işte anneannemi, kuzenim Atilla abimi, öz abimi, Erdoğan abimi kaybettim. O da benim için çok zordu ve sevdiğim insanları kaybetmekle ilgili çok ciddi şekilde kaygı başladı.
Hı hı.
Endişeleniyorum. Yanımdan, yöremden sevdiğim insanlar ayrılsınlar istemiyorum. Şu anda öğrencilerimden çok uzakta hissediyorum kendimi. Onlar için de çok kaygılanıyorum. Onları çok seviyorum. Siz de böyle hissediyor olabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz bizimle.
Yani yazarak paylaşabilirsiniz özel mesajla, değil mi?
Paylaşmak isterseniz. Yazarak paylaşabilirsiniz. Özel mesajla. Oradan sormak isterseniz evet, videonun altına yazabilirsiniz.
Telefon numaramız varsa arayabilirsiniz vesaire. Yani yorum yazabilirsiniz.
Bunu yorum yazabilirsiniz.
Ulaşma, iletişim yolları açık.
İletişim yolları açık. Bu konuda yalnız değilsiniz. Ama hobilerimizle ve güzel düşüncelerle bunu atlatacağız. Hep birlikte atlatacağız.
Yani evet.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Zihni rahatlatmak da bitiyor iş birazcık da.
Kesinlikle zihni rahatlatmak gerekiyor.
Yani şuna benziyor. Çok uzadı konu ama sen biraz önce deyince şimdi aklıma geldi. Ben sonradan sonradan aklıma gelir ya bazı şeyler. Ya anne babalara biraz yüklenir gibi oldun aslında ama değil. Ben de aynı şekilde. Yok yok, ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Yüklenmedim ya.
Şu değil tabii. Anne babalar kaygılanıyor çocukları için, gelecekleri için. İşte ders çalış, dersin var mı? Canlı dersin var mı? Bugün ödevin var mı? Ödevine girdin mi? Dersine girdin mi? Falan filan. Şimdi bu şeye benziyor. Bu normalde de söylüyorum ben bunu hep velilere. Arabayı çalıştırmaya çalışırsın. Kontağı şey yaparsın falan. Araba çalışmaz. Bir daha yaptığında araba yine çalışmazsa artık zorlamazsın. Neden? Çünkü bir problem varsa problem 2, 3, 4 olabilir. Ne yaparsın? Bir usta çağırırsın. Ya aküsü bitmiştir, ya marş motoru bir arıza yapmıştır, bir şeyler olmuştur, ya bujilerde bir sıkıntı olmuştur falan. Onunla ilgili gerekli tamirat yapılır. Ondan sonra araba çalışır.
Şunu söylemek istiyorum velilere kısaca. Saçma bir örnek olmadı aslında, değil mi? Çocuğuma sürekli kalkmasını ve ders çalışmasını, uyanmasını ve bir an önce canlı dersin karşısına geçmesini, ödevlerini yapmasını istiyorum. Sürekli bunu söylüyorum. Yani çocuğunuz bunu yapmıyorsa ya buji bozulmuştur, ya marş motoru bozulmuştur, ya kontakla ilgili sıkıntı var, ya akü bitmiştir. Bunun gibi bir şey. İlk önce neden bunu yapmıyor? Neden uyumak istiyor? Neden canlı dersin karşısına geçmek istiyor? Bunların tespit edilmesi gerekiyor ilk önce. Bunları tespit etmek için çocuğunuzun sizlerle çok rahat bir şekilde bunu anlatması gerekiyor, anlatabilmesi gerekiyor. Okullarda rehberlik servisleriyle, psikolojik danışmanlarla veya güvendiğiniz herhangi bir öğretmenle, sınıf rehber öğretmeniyle vesaireyle iletişime geçerek işbirliği içinde bu sorun çözülebilir diye düşünüyorum ben.
Bir de öğretmenlere bu dönemde çok yük bindi.
Yani
Yanlış anlamayın çocuklar, yük değilsiniz. Psikolojik anlamda yükler bindi.
uzaktan eğitimle ilgili olarak teknik teknoloji anlamında yüklendi, evet.
Uzaktan eğitimle ilgili çok yük bindi. Yoksa çocuklar yük olur mu?
Yani.
Dünyanın en güzel varlıklarısınız. Sizi çok seviyorum. Veliler hep işte siz söylerseniz çocuğumuz yapar cümlesini çok duyuyorum ben bu ara. Siz uyarır mısınız çocuğumu? Yani derse katılmasını söyler misiniz? Şunu yapmasını söyler misiniz? Gibi cümleleri duymak beni gerçekten çok üzüyor.
Evet.
Niye üzüyor biliyor musun? Yani biz tehdit unsuruyuz. Çocuklar için ben tehdit unsuru olmak istemiyorum. <laughs> Çocuklarım benimle tehdit edilmesin. Yani öğrenciler bizimle tehdit edilmesin.
Tehdit gibi değil de şöyle tehdit değil de yani otorite unsuru olduğumuz için öğretmenler olarak hani anne babayı dinlemiyor belki hocamı dinler falan diye düşünüyor olabilir veliler ama çocukların anne babaların da dinlemeleri gerekiyor.
Ama bu süreçte çocuklar bizi bile dinlemek istemiyor.
Bunun için
Tabii ki onu diyorum işte.
anne babayı dinlemeleri için de karşılıklı olarak birbirlerini dinlemeleri gerekiyor.
Sağlıklı bir iletişim kurmaları gerekiyor ki çocuklar onları dinlesinler.
Aynen öyle. Yani biraz önce verdiğim örnekteki gibi arabanın çalışmamasıyla marş motoru arasındaki durum gibi. Yani marş motorunu tamir etmeniz gerekiyor. Çocukla iletişimle ilgili olarak belki bir sıkıntınız var ya da yani yanlış anlaşmak istemiyorum. Bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Karşılıklı olabilir. Başka şeylerden dolayı olabilir. Akü bitmiş olabilir. Hani bunun gibi şeyler. Bu düzeldiğinde emin olun ki araba çalışacak. Değil mi? Yani çocukla ilgili olarak bu sıkıntı tespit edildiğinde, gerekli önlemler alındığında o zaten kendinden kalkıp bugün canlı dersin başına geçmem lazım. Bugün şu ödevi yapmam lazım. Bugün şu kadar soru çözmem lazım. Bugün bu konuyu çalışmam lazım gibi sağlıklı bir şekilde düşünerek bunun üzerinden üstesinden geleceklerdir diye düşünüyorum. Çok konuştum yine.
Evet.
Var mı başka bir şey konuşmak istediğimiz?
Yok.
Benim de eklemek istediğim çok fazla bir şey yok. Uzun bir video oldu galiba biraz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağlıklı kalın.